Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem dolgulu harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Gün sofralarına özel günleri süsleyecek harika bir lezzet. Şu şekilde kurabiyemin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine eritmiş olduğum bir su bardağı tereyağımı alıyorum. Ben tereyağı kullandım. Siz dilerseniz katı yağ da kullanabilirsiniz. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Yine aynı bardak ölçüleriyle bir çay bardağı nişasta ve bir çay bardağı pudra şekerini ilave ediyorum. Sıvı malzemelerimi şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Şekerimin erimesini sağlıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine toplamda iki adet yumurta sarısını ilave ediyorum. Beyazını üzeri için ayırdım. Ve dolu dolu bir çay kaşığı kabartma tozumu ekleyip tekrardan güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerin üzerine üç su bardağı unumu kontrollü bir şekilde ilave ederek yoğurma işlemine başlıyorum. Ben bu tarifim için toplamda üç su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterelim. Evet, güzelce karıştırmış olduğum hamurun üzerine kalan unumu ilave edip elimle güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Gerçekten rengiyle, dokusuyla, kıvamıyla, o üzerindeki muhteşem dolgusuyla harika bir tarif oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, hamurumu güzelce yoğurdum. Hamurumun kıvamını sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz sevgili arkadaşlarım, ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda olmasına özen gösterelim. Güzelce toparlamış olduğum hamurumu şöyle bir beş on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum dinlenirken ben de üzerinin iç harcını hazırlayacağım. Üzerinin iç harcı için ayırmış olduğum iki adet yumurta beyazını karıştırma kabına alıyorum. Üzerine dolu dolu iki yemek kaşığı toz şekerimi alıyorum. Normalde bu tarif için pudra şekeri kullanıyordum. Fakat pudra şekerim kalmadığı için bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı pudra şekeri olacak şekilde kullandım. Ve bir su bardağı ince çekilmiş cevizimi ekledim. Üzerine yine bir su bardağı olacak şekilde Hindistan cevizimi ilave ediyorum. Yine yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre malzeme miktarı azalıp çoğalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben Hindistan cevizimin tamamını eklemedim. Şöyle bir elimle yoğuracağım. Kıvamını kontrol edeceğim. Sonra kalan Hindistan cevizini ilave edeceğim. Siz de bu şekilde yapın.
Yumurtanın beyazı küçükse hepsini almayabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hatta bu malzemeleri eklediğiniz koyu kıvamda olursa üzerine tekrardan bir adet yumurta beyazı ekleyebilirsiniz. Benim malzemelerim yumurtaya tam denk geldi. Şu şekilde sıkıp size kıvamını göstermek istiyorum. Evet, kurabiyemin iç harcı da hazır olduğuna göre kurabiyemin yapım işlemine geçiyorum. Kurabiyemin hamurunun yarısını böyle büyük bir şekilde alıyorum. Ben kurabiyemi açmak için kolaylık olması adına hamur matı kullandım. Sizin hamur matınız yoksa iki adet yağlı kağıt arasında da açabilirsiniz. Öncelikle böyle elimle bastırıyorum. Sonrasında üzerine yağlı kağıdımı serip şöyle bir üç santim kalınlığında olacak şekilde açıyorum. Her tarafının aynı kalınlıkta olmasına özen gösteriyorum. Ve açmış olduğum hamurumu yuvarlak kurabiye kalıbıyla kesip tepsime yerleştiriyorum. Ben kurabiyelerim için böyle bir kalıp kullandım. Siz dilerseniz çay bardağının ağzıyla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Bütün hamurlarımı bu şekilde kesip tepsime yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bütün kurabiyelerimi yaptım, hazırladım. Ve kurabiye hamurlarının üzerine yapmış olduğum cevizli sosumu bu şekilde yerleştiriyorum. Kaşıkla biraz zorlandım açıkçası. Bu şekilde elimle hamurlarımın tam ortasına gelecek şekilde aşağı yukarı bir tatlı kaşığı kadar kurabiyelerin üzerine ekliyorum. Ben bu kurabiyelerimi yüz seksen derecelik fırında altı dakikada pişirdim arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Çok fazla kızarmasına izin vermeyelim.
Evet, bütün kurabiyelerimi aynı şekilde yapıp hazırlıyorum. Ve hazırlamış olduğum kurabiyelerimi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırınıma pişmeye gönderiyorum. Evet, altı dakikanın sonunda kurabiyelerim pişti. İlk sıcaklığı geçti. İlk sıcaklığı geçmiş olan kurabiyelerimle benmari usulü eritmiş olduğum çikolatamı buluşturuyorum. Ben bu şekilde yüz gram beyaz çikolata kullandım. Üzerine üç yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Siz dilerseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Böyle birer tatlı kaşığı olacak şekilde kurabiyelerimin üzerine güzelce döküyorum. Gerçekten hamuruyla, üzerinin o güzel dolgusuyla harika bir lezzet oldu. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, bütün kurabiyelerimi yaptım, hazırladım. Yine benmari usulü eritmiş olduğum sütlü çikolatayla kurabiyelerim üzerine süslemeler yapıyorum. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Sütlü çikolatayla süslemiş olduğum kurabiyelerin üzerine böyle toz antep fıstığı gezdiriyorum. Ve hazırlamış olduğum kurabiyelerimi şöyle bir yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Üzerinin çikolata sosunun donması için. Ben çekimimi tamamlamak adına çok fazla bekletemedim açıkçası. Bu kurabiyelerimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi donduktan sonra ağzı kapalı saklama kabında buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp şöyle oda sıcaklığında yarım saat kırk dakika beklettikten sonra gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Evet, bütün kurabiyelerimi yaptım, hazırladım. Bu şekilde son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle, kıvamıyla, o üzerinin muhteşem dolgusuyla harika bir tarif oldu. Misafir sofralarını, gün sofralarını, özellikle beş çaylarını süsleyecek harika bir lezzet. Şu şekilde kurabiyelerimi tabağıma alıp iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz kurabiyelerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımı ilk defa bu videoyla ziyaret ediyorsanız bunun gibi birçok hamur işi, kurabiye, şerbetli tatlı tarifleri var. Onlara da şöyle bir göz atarsanız gerçekten çok sevinir, çok mutlu olurum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.